Şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluklarımızdandır. Yakın bir gelecekte her türlü saldırı ve te- tehdit karşısında birbirimizle daha fazla kenetlenmek, bütün zam bu zamana kadar geldiğimiz gibi bundan sonra da sonsuza kadar olduğunuz müddetçe devletimiz sonsuza kadar dimdik ayakta kalacaktır. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk tarafından Samsun'da yakılan özgürlük ateşinin yıl dönümünü kutlamak üzere bir aradayız. yüz dört yıl önce yakılan özgürlük ateşi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte kısa sürede dalga dalga tüm yurda yayılmış, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurulmasına vesile olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün vatan kahramanlarımızı saygı ve hürmetle anıyoruz. Sevgili gençler, millet olarak büyük ve itibarlı bir ülkede yaşıyoruz. Ve bu ülke çok çetin ve badireli dönemleri atlatarak bugünlere gelmiştir. Binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluk içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluklarımızdandır. Yakın bir gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni omuzlarınıza yükselteceksiniz. Ülkemizi çağdaş medeniyet seviyesine sizler taşıyacaksınız. Sevgi, saygı ve uzlaşma ortamı içinde üstesinden gelinemeyecek bir sorunun bulunmadığını unutmamalısınız. Birlik ve bütünlüğümüze yönelik her türlü saldırı ve te- tehdit karşısında birbirimizle daha fazla kenetlenerek hiçbir kimsenin hangi amaçla ve ne şekilde olursa olsun huzur ve güvenliğimizi bozmasına fırsat vermemelisiniz. Ay yıldızlı bayrağımızın altında hepimizin bir ve bütün olarak bütün zam, bu zamana kadar geldiğimiz gibi bundan sonra da sonsuza kadar devam edeceksiniz, edeceğiz. Kimsenin şüphesi olmamalıdır. Gençlik yarınların teminatıdır. Yarınlarımızın umudu olan sizler, azimli, gayretli, kararlı, çalışkan, üretken, vatanı için canını seve seve feda eden gençler olduğunuz müddetçe devletimiz sonsuza kadar dimdik ayakta kalacaktır.
Bahar kadar güzel, güneş kadar sıcak hislerle vatan sevgisini pekiştirmeliyiz. Yarınlara hazırlanan gençler olarak bilgimizi arttırırken milli ve manevi değerlerimize dört elle daha sıkı sarılmalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve vatan için canını feda eden aziz şehitleri rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.